Oyun konusunda süper bir şey. iki milyar e, dolarlık bir hacim yaratan pazardan bahsediyoruz. Türkiye oyun sektörü sadece. Yani burada atılacak çok adım var. Ee, biz oyunu çok iyi biliyoruz. Ee, oyun içindeki oyunu görebiliyoruz deyip biraz işi <laughs> politik haline getireyim. Yok, işin şakası bu. Şimdi efendim e, oyun demişken bu konuda hani neler yapılıyor, hangi adımlar atılıyor, devletin bu konuda teşvikleri var. Çok enteresan bir şekilde e, biraz bunları konuşalım istiyorum. Hattımızda e, sık sık da burada konuk almaktan çok büyük keyif aldığım Mesut Şenel var. Merhabalar Mesut Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sizler de iyisiniz inşallah efendim.
Hamdolsun, yaramaz bir şey yok. Uğraşıp duruyoruz. Şükürler olsun, iyiyiz.
Valla IFASTURK Eğitim Ar-Ge ve Destek şirketinin kurucusu Mesut Şenel'le birlikteyiz. E, Mesut Bey'le biz sık sık böyle e, acaba devletin verdiği teşvikler nasıl oluyor, ne oluyor diye konuşuyoruz. E, bu bağlamda hani devlet e, TÜBİTAK üstünden bin beş yüz on iki Bigg desteği diye bir şey veriyor. Biraz bu desteğin ne olduğundan başlayalım mı efendim?
Ee, elbette e, TÜBİTAK bin beş yüz on iki, aslında TÜBİTAK birçok böyle e, destek programları kapsamında e, hep sanayici ve girişimcilerin yanındadır ama bunun içerisinde bireysel genç girişimci olarak nitelendirilen bin beş yüz on iki Bigg desteği e, şu durumda sadece işte iş fikri olan kişilere verilmektedir.
Peki e, bu konuda siz IFASTURK olarak ne yapıyorsunuz? Bu insanların nasıl bu desteği alması gerektiği konusunda onlara destek veriyorsunuz diye anlıyorum. Yanılmıyorum değil mi?
Şöyle, evet evet aynen. Ee, bizler aslında iki şekilde fayda sağlamaya çalışıyoruz. Ee, özellikle e, TÜBİTAK'ın yetki vermiş olduğu uygulayıcı kuruluşların ekosisteminde bulunan girişimciler için mali alanda e, TÜBİTAK süreçlerini içerisine alan ücretsiz eğitim programları gerçekleştiriyoruz. Ayrıca Evet, tabii tabii.
Ücretsiz.
Ayrıca yine girişimciler için e, yine herhangi bir ücret beklentisi içerisinde olmadan tamamen gönüllülük esaslı mali alanlarda içerisine alan e, girişimcilere birebir mentorluk hizmeti veriyoruz.
Neden böyle bir şey yapıyorsunuz peki? Neden bunu <laughs> ücretsiz olarak veriyorsunuz?
<laughs> Tamamen gönüllülük esaslı. Ee, ben uzun zamandan beri, daha doğrusu doksan altı yılından beri muhasebe mesleğinin içerisindeyim ama son yedi yılımı özellikle girişimcilere adadım. Bizim e, bu kapsamda birçok böyle temasa geçtiğimiz girişimciler oldu ve çok güzel yatırımlar aldı. Hatta yurt dışına da gönderdiğimiz girişimciler oldu. İşin açığı ben bu tarafta rol almaktan, böyle ticari olarak para kazanmaktan ziyade daha çok mutluyum, haz duyuyorum. O yüzden de e, bu güzel iş fikirlerini ve genç girişimci arkadaşlarımı e, gerek yurt dışına taşımak, gerekse Türkiye'de böyle ticaret, e, ekonomik değer, katma değer oluşturduğunu görebilmek, o kısımda da rol alabilmek benim çok hoşuma gittiği için ücretsiz olarak yapıyorum.
Valla mükemmel bir şey. Ya bu konuda hem size çok teşekkür ediyorum hem de bu arada genç girişimcilere özel bir destek programı açan devlete ve ilgili kurumlara da buradan hakikaten teşekkür ediyorum. Hani ben eleştirilecek bir sürü şey eleştiriyorum ama hani bu konuda ben evet yani e, arkasındayım yaptıklarının, helal olsun diyorum.
Evet.
E, bunu bir kenara bırakalım. Şimdi şunu sormak istiyorum size. Bu programa e, nasıl başvuruluyor? Biraz oradaki işleyiş nasıl oluyor? Ya çünkü böyle e, devletten bir şey isteyeceksiniz dedikleri zaman özellikle girişimciler, özellikle de gençler böyle bir geriliyorlar. Tüyleri diken diken oluyor. Hakikaten olması gerekiyor mu size sorayım?
Ya aslında değil, göründüğü gibi de zor değil. E, tam aksine kolay. Özellikle TÜBİTAK süreçleri çok kolay. E, konumuz madem ki bin beş yüz on iki BİGG kapsamındaysa bu program kapsamında teknoloji ve yenilik odaklı girişim faaliyetlerinde bulunmaya, e, bulunmak isteyen adaylar ön başvuru tarihi itibariyle üniversitelerin herhangi bir ön lisans, lisans, yüksek lisans veya doktora programına kayıtlı olmaları yeterli ya da buralardan mezun olmuş olmaları yeterli.
Anladım. Yani e, hani atıyorum ben hukuktayım, o, giremem oraya, sadece bilgisayarcılar giriyor diye bir şey yok diye anlıyorum.
Hayır, hayır değil. O, tabii tabii kesinlikle. Hatta e, cümlemi şöyle kurdum. Herhangi bir ön lisans diyorum. Yani herhangi bir uzmanlık alanı gerektirmiyor. Yeter ki içeriye vermiş olduğun, kuruma götürmüş olduğun, e, inandığın projen hani Türkiye için bir, bir katma değer oluşturmuş olması yeterli. Çünkü projenin sonunda bir e, icat dediğimiz, bir mucitlik dediğimiz o iş fikri artık e, bir e, değer kazanmış oluyor. Ve de o da tabii projenin sonunda ticari pazarda yerini alıyor. O proje sahipleri e, onlarca hatta yüzlerce eleman istihdam ediyor, milyon dolarlar faturalar kesiyor ve günün sonunda ülkemiz kazanmış oluyor. Dediğim gibi süreçler de hiç zor değil. Sadece girişimcilerin bence dikkat etmesi gereken, hani oyunun kurallarına göre oynamak denen bir tabir var ya, süreçleri benimseyerek zamanında ilgili adımları atarak gerçekleştirirlerse böyle hiç de korkulu değil.
Evet.
Biz bu kapsamda e, sanırsam sadece ben yedi yüzün üzerinde BİGG kapsamındaki girişimciyle birebir ilgilendim. Süreçleri yürüttüm.
Oo, süpermiş.
E, tabii tabii yani ki aslında daha çok kişi Türkiye sınırları içerisinde daha fazla kişi bu kap-, bu programdan faydalandı. Ben sadece yedi yüze kişiye ulaşabildim diyebilirim.
Peki bunun bir limiti var mı? Şu kadar insan gelebilir, bu konu bundan fazla gelemez gibi bir şey var mı? Bir de tabii şunu sormak lazım. Hani buraya atıyorum e, bir bilgisayar yapabiliyorsanız ancak gelin, oyun boyun yapıyorsanız gelmeyin gibi de bir şey yok değil mi?
Yok yok değil. Aslında e, oyun kapsamında proje hazırlayan kişiler de geçmiş dönemde bu desteklerden faydalandı. Siz mesela hukuk mezunuyum dediniz, hukuk kısmını nitelendiren, adli kısmını nitelendiren, o süreçleri dosya kısmını nitelendiren, hatta sağlık alanında, gıda alanında, otomotiv sektöründe, şu an aklıma gelmeyen birçok sektörde, özellikle sadece bir alanda değil, birçok sektörde destek kapsamına alınan e, güzel projeler oldu.
Süper. Peki e, ne kadarlık bir destek burada söz konusu?
Burada e, toplamda iki yüz bin T L'ye kadar olan destek, e, yani harcama kalemi destek kapsamında. Ancak hep girişimci aslında şu taraftan da bir endişeye kapılıyor. Ee, ben e, projem için istediğim parayı peşin alacağım ya da projenin sonunda alacağım. Yani önce harcayacağım, sonra alacağım gibi bir algı var.
Evet, evet, evet.
E, bu projenin güzel olan kısmı bu. E, paranın bir kısmı peşin, bir kısmı da harcama aşamasında veriliyor. Yani aslında tutar e, evet maksimum iki yüz bin T L'ye kadar desteklenmekte. Hani e, girişimcinin verdiği proje için yüz doksan bin olur, yüz doksan beş bin olur veya düz iki yüz bin olur. Ne kadar onaylandıysa e, bu tutar üç taksitle ödenmekte.
Hı hı.
E, birinci ödeme onaylanan tutarın yüzde kırkı. Yani bu tutar koşulsuz ve şartsız sözleşme imzalandıktan sonra e, girişimcinin kurduğu şirketin banka hesabına ödenmekte. İkinci ödemede yine e, proje onaylandıktan e, ortalama bir altı ay geçtikten sonra ikinci yüzde kırklık dilimi yine koşulsuz ve şartsız girişimcinin e, şirketinin bağlı olduğu banka hesabına ödenmekte.
Süper.
E, son taksit dediğimiz üçüncü kısım, yani yüzde yirmiye denk gelen kısım ise proje tamamlandıktan sonra ödenmekte. Ayrıca önemli
Peki oldu da oldu da proje tutmadı. Bu parayı sizden geri mi istiyorlar? Nasıl oluyor?
Yok, hayır, hayır. Sadece sizler taahhüt etmiş olduğunuz e, projenin o iş adımları vardır, iş paketleri vardır, bir takım harcamalar vardır.
Evet, evet.
E, zaman zaman tabii ki e, projeye atanan izleyici diye nitelendirdiğimiz bilir kişi diyelim. O kişinin gözlemiyle beraber haliyle proje e, tamamlanmakta. Ama proje tamamlanmayabilir. Şu ana kadar ben ya evet senin projem tamamlayamadın, pardon tamamladın ama başarı sağlayamadın, ver bizim paramızı denildiğini duymadım. Ancak tabii ki sizin o oyunu kurallarına göre oynamak dediğim tabir, sizler taahhüt ettiğiniz süreçleri girişimci gerçekleştiremezse tabii ki o zaman farklı süreçler e, oluyor. Ayrıca e, önemli olduğunu düşündüğüm birkaç detayı daha paylaşmak istedim.
Lütfen.
E, TÜBİTAK Ar-Ge kapsamındaki projeleri destek, desteklemekte. Bu aynı zamanda vergisel istisnaları da yanında geçiriyor. Ülkemizde ar-ge kapsamında tabii ülkemizde ar-ge kapsamında iki ayrı kanun uygulanmakta.
Oo, şahane.
Birisi dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknopark mevzuatı, diğeri ise beş bin yedi yüz kırk altı ar-ge mevzuatı. Hali ile projesi onaylanan girişimciler içinde bulunduğu duruma göre bu kanunlardan herhangi birisini seçerek faydalanabilir. Ama şu an hani içinde bulunduğumuz pandemiden kaynaklı yerinde ar-ge dediğimiz elli yedi kırk altı beş bin yedi yüz kırk altı sayılı Ar-Ge Kanunu daha çok tercih edilmekte.
Hı hı.
Peki bu kanun kapsamında e, girişimciler ayrıca ne kazanıyor? Ücretlerden oluşan gelir vergisi. Sizler de takdir edersiniz ki bir proje haliyle çalışan kişilerden oluşmakta. Bu kişiler de bu projeden ücretler alabilir ve ücret elde eden kişiler e, gelir vergisi gibi, damga vergisi gibi, hatta sigorta primi ödemesi gerekir. Bunlarda e, istisnalar var. Gelir vergisi yüzde yüz oranında, damga vergisi yüzde yüz oranında, S G K primi, işveren priminin yarısı olmak üzere. Son olarak da kazanç vergisi dediğimiz, hani ben evet bu proje kapsamında şu kadar para kazandım. Burada da bir kurumlar vergisi dediğimiz kazanç vergisi kapsamında yaptığımız ödeme var. Bu kazanç vergisi de istisnaya girmekte. Haliyle toparlayacak olursak girişimcinin bu kapsamda sağladığı faydalarda hesapla, e, bahsettiğimiz bu iki yüz bin T L'nin üzerinde ilaveten çok daha fazla faydanın sağlandığı görülmekte. Bir konu daha ifade etmek isterim. Bugün KOSGEB olsun, TÜBİTAK olsun hep böyle proje kapsamında harcamaların belirli oranları destek kapsamında değerlendirilirken bu bin beş yüz on iki BİG programı kapsamında e, belirli bir limit yok. Harcamaların tamamı K D V hariç olmak üzere yüzde yüz oranında desteklenmektedir. Bu sebeple bin beş yüz on iki BİG desteği diğer destek programlarına göre çok daha farklı ve avantajlıdır.
Vallahi süpersiniz.
Evet.
Ee, şöyle yapalım. Gerçekten bu konu çok inanılmaz bir konu ve sizi düzenli olarak biz, e, programlarımıza alalım. E, çünkü bu girişimciler o kadar çok soru geliyor ki bana girişim yapmak isteyen insanlardan. E, hani bir konuşmada bir on dakikada bitirebilecek gibi değiliz bu konuyu.
Öyle mesela az evvel e, benden önce e, programı aldınız Ozan Bey'di. Ozan Bey'in de mesela oyun sektörüne yönelik çok güzel, çok değerli konuşmaları oldu.
Evet.
Bu kapsamda e, yine onun da programın sonunda dediği gibi e, kısa süreli olabilecek bir şeydir.
Evet.
Oyun sektörüne yönelik de ülkemizde çok güzel destekler var. Hani uygun görülürse önümüzdeki günlerde bunu da yine ayrıca ele almak gerekir farklı bir programda.
İnşallah. İnşallah efendim. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için Mesut Şenel.
Ben teşekkür ederim. Peki, iyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Saygılar efendim. Sağ olun.